Trendyol Süper Lig'de yılın en flash takımlarından birisi hiç kuşkusuz Bellona Kayserispor oldu.
Atama savunmada büyük boşluk şimdi yerden Cardozo karşı karşıya geçti, kaleciyi attı golü. Öne geçiyor Kayserispor on dördüncü dakika. Sivasspor savunmasında duraklama durmayan bir isim Miguel Cardozo.
Sezona Burak Yılmaz yönetiminde büyük umutlarla başlayan Sarı Kırmızılar ilk altı hafta sonunda topladığı üç beraberlik ve üç mağlubiyetle on yedinci sırada kaldı ve genç teknik adamla yollarını ayırdı. sekizinci hafta göreve Sinan Kaloğlu getirildi. Tarihler yirmi altı Ekim'i gösterdiğinde Bellona Kayserispor, Atakaş Hatayspor karşısında ilk üç puanını Kartal Yılmaz'ın golüyle aldı.
Riske girmediği bir maç. Mane şimdi aldı. Mane bıraktı Bahoken Taraç'ı. Şut ve gol! Top ağlara gitti, gol! Kartal attı. Bir anlık hata. Daraç'ı Kartal vuruyor. Kayserispor öne geçiyor. Bu sezon ilk galibiyetini aldı Bellona Kayserispor. Aynı zamanda on iki maçlık kazanamama serisi de son buluyor.
Sonraki iki haftada dört puan alan İç Anadolu temsilcisi on üçüncü haftada şampiyonluk adaylarından Fenerbahçe ile karşılaştı. on beş bin taraftarın önünde oynanan maçta Fenerbahçe, Kayserispor filelerine tam yarım düzine gol atarak maçtan altı iki galip ayrıldı.
Kartal'ın ortası Livakovic ve gol! Kolovetsios! Livakovic boşa çıktı. Kolovetsios!
Kayserispor en son bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi sezonunda üçüncü Lig'de Elektrik Spor'dan altı gol yemişti. Ziraat Türkiye Kupası'nda işler yolunda gitmiyordu. Kayseri ekibi T F F üçüncü Lig takımlarından Silivrispor'a dört iki kaybederek kupaya havlu attı. Sarı Kırmızılı ekip de bu sonuçlarla birlikte kötü gidişat devam etti ve yirmi birinci hafta maçında Net Global Sivasspor'a beş iki mağlup olan Bellona Kayserispor'da Sinan Kaloğlu dönemi sona erdi. Kayserispor küme düşme hattında yer alıyordu. Güvenli bölgeyle beş puanlık bir fark vardı. Kayserispor transfer de yapamıyordu. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunun son gününde tahtayı açan Kayserispor sonrasında dört dönem transfer yasağı almıştı.
Sağda Kartal kaldırdı kafasını. Ortayı da yaptı. Arkaya sekti. Gol şansı top ağlarda. Ailton Orta orada. Harika dönüş. Güzel bitiriş. Öne geçiyor Kayserispor.
Sarı Kırmızılı ekipte zor günler yaşanırken yönetim takımın başına Sergej Jakirovic'i getirdi. Boşnak teknik adam geçtiğimiz sezon Dinamo Zagreb'le Hırvat Ligi'ni kazanmış ve henüz Eylül ayında Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyordu. kırk sekiz yaşındaki çalıştırıcı adeta ateşten gömlek giymişti. Jakirovic yönetimindeki Kayserispor ilk maçında Trabzonspor'la golsüz berabere kaldı. Jakirovic yeni takımıyla ilk galibiyetini Konyaspor karşısında aldı. Nefes kesen maçta Konyaspor'u üç iki deviren Kayserispor'da büyük sevinç vardı.
Richard Ibazur şimdi atmak istedi. Ayak koydu Cardozo. Topu takımına kazandırdı. Pas Cardozo'ya, tehlikeli geliyor Kayserispor. Cardozo karşı karşıya kalacak. Ceza sahası içi yerden pas Nazon, gol! Duckens Nazon attı. Nazon'dan bu maçta Kayseri'de duble geldi. üç bir oldu maç. Cardozo getirdi. Duckens Nazon bitirdi. Ev sahibi takım yeniden farkı ikiye çıkartıyor.
Sonraki hafta deplasmanda gelen Eyüpspor beraberliği ve tek gollü Göztepe galibiyetiyle birlikte şehrin havası da değişti. Ligin başlarında beş bin civarı taraftarın gittiği Kayserispor maçları on üç bin seviyesine ulaştı. Jakirovic'li Kayserispor'la ilk yenilgisini Dolmabahçe'de aldı. Kayserispor Beşiktaş'a iki sıfır mağlup olarak averajda Bodrum ve Sivasspor'un gerisine düştü. Başakşehir'i ateşli seyircisi önünde üç bir deviren Sarı Kırmızılar Zorlu Antep deplasmanında bir sıfır mağlup oldu. yirmi dokuzuncu haftaya girilirken Kayserispor yirmi yedi puanla on yedinci sırada yer aldı. Doğrudan rakipleri Sivasspor ve Bodrumspor'un gerisindeydi. Bu tarihten itibaren Kayserispor'un ligde kalma serisi başlayacaktı. beş sıfırlık Hatay galibiyetiyle birlikte Kayserispor yedi maçta beş galibiyet ve iki beraberlikle tam on yedi puan topladı ve on birinci sıraya kadar yükselerek ligde kalmayı garantiledi. Jakirovic dokunuşu Kayseri'de her geçen hafta daha da hissediliyordu. Boşnak Hoca'nın takımın başına gelişi oyunculara da tesir etti. Bu süreçte Nazon, Miguel Cardoso ve Gökhan Sazdağı'nın performansları gözle görülür şekilde arttı. yedi maçlık yenilmezlik serisinde hiç kuşkusuz en önemli puan Kadıköy'de alındı. Kayserispor iki kez öne geçtiği maçta altın değerindeki puanı genç forveti Talha Sarıaslan'ın golüyle aldı.
Bir şans daha arayacak şimdi Kayserispor. Fred mücadelesi rakibiyle oyun sürdü. Şimdi pas Ramazan'a. Ramazan sağ kanada Gökhan'a. Gökhan.
Sokuldu içeri, yaptı ortayı, bir kafa gol! Kayserispor Talha'yla, Talha'yla doksan artı dörtte üç üçü buldu. Talha attı.
Bu sonuçla birlikte Kayserispor ligde kalma yolunda dev bir adım atıyor. Hem de rakibine karşı ilk yarıdaki altı gollü mağlubiyetin öcünü alıyordu. Kümede kalmayı garantileyen Kayserispor ligin son üç haftasına galip gelemedi. Sezonun son maçında Samsunspor'a konuk olan Jakirovic'in öğrencileri Abnor Muya'nın son saniye golüne engel olamayarak sahadan iki bir yenik ayrıldı. Bu sezon Trendyol Süper Lig'in gözde takımlarından olan Bellona Kayserispor Ligi kırk beş puanla on üçüncü sırada noktaladı. Sezon ortasında geldiği Kayserispor'da on yedi maça çıkan Sergej Jakirovic sekiz galibiyet, beş beraberlik ve dört mağlubiyetle tam yirmi dokuz puan topladı. Jakirovic sonrası Kayserispor, Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın hemen ardından en fazla puan toplayan dördüncü takım oldu. Bu başarı Sergej Jakirovic'i ada futboluna taşıdı. İngiltere'nin en üst düzey ikinci ligi olan Championship'te Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City, Jakirovic'le iki yıllık sözleşme imzaladı. Kayserispor, Jakirovic'ten boşalan teknik direktörlük görevini ligi tanıyan Alman bir hocayla doldurdu. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Samsunspor'u çalıştıran Markus Gisdol, sarı kırmızılı ekiple iki yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. Gisdol, sondan ikinci sırada devraldığı Samsunspor'u on üçüncü yaparak ligde tutmuştu. Yeni sezonda transfer tahtası kapalı olan Kayserispor'un Markus Gisdol'la birlikte ligde nasıl bir performans göstereceği merakla bekleniyor.